Bugün benim doğum günüm, hem Hoşum hem yastayım, bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm, kelimeler büyüyor ağzımda, bildiğim bütün hayatlar. Paramparça, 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 paramparça. Paramparça. Tamam, tamam geliyorum. Ya bir şarkı dinlettirmiyorsunuz insana be. Tamam geldim. Tamam açıyorum. Aa, Rüya.
Ee, merhaba. Müzik sesini duydum da...
Müzik sesinin seni evden çıkaracağını bilsem daha önce açardım. Girsene.
Yani rahatsız olabileceğini düşündüm.
Niye? Müslüm dinlemek rahatsızlık belirtisi mi?
Yok. Yani moralin bozuk filan sandım.
Şaka yaptım şaka. Gel hadi gel. Hoş geldin. Pardon. Otursana Rüya.
Ne güzel susuyoruz.
Ya.
Sen neden okulda değilsin? Kötü bir şey mi oldu?
Yok canım, ne olabilir ki?
Bilmem. Mesela ben hayatımda bir kez <laughs> okuldan eve erken geldim. Onda da uzaklaştırma almıştım.
Sen. Senin gibi uslu bir kız. Hayatta inanmam. Ha, biz senin sesini duymak için bir ay bekledik.
Bir kere müdür bahçede konuşma yaparken biz kızlarla <laughs> gülme krizine girdik. Sonra da susamadık. Öyle işte. Peki senin derdin ne, anlatmayacak mısın?
Ee, benim derdim... E, Benim derdim seninkiyle benzer bir dert.
Nasıl yani? Okulu mu bıraktın?
E onun gibi bir şey. Ya Rüya, bunu konuşmasak, yani bu olayı hazmedinceye kadar konuşmasak olur mu?
Peki. Yani canını sıkacaksa anlatma. Ben nasıl olsa buralardayım.
Sağ ol.
Ah, keman. Bakabilir miyim?
Tabii bakabilirsin.
Bu çok değerli bir keman. Ve çok eski.
Babamın kemanıymış. O da yurt dışından getirtmiş. Rüya, bunu benim için çalar mısın?
Aa, yok, yani uzun zamandır çalmıyorum, yapamam.
Lütfen Rüya, benim için çal.
Bilmiyorum.
Hadi, hadi, hadi.
Zorlama lütfen, gerçekten yani çok uzun zamandır çalmıyorum, çalamam.
Öyle olsun. Filhakika canım bu kadar sıkkınken <laughs> bana destek olacak, keyfimi yerine getirecek biri geldi diye çok mesut olmuştum. Heyhat. Hay be, okuldan atılmanın nimetleri. Bilsem daha önce komplo kurdururdum kendime.